Evlendim be ben. Evliyim artık. Kocamı bekliyorum. Ona hazırlandım. Ona hazırlanma yayınıydı bu. Çağırdım. Çağırdım sizi, gelmediniz. Yani ben düğün davetini TikTok'ta paylaştım. Fakat siz teşrif etmediniz yani. Ben ne yapayım? Ben ne yapayım? Evet, şimdi ocakta yemeğimi pişirdim. <laughs> Ya o da güzel bir şey bu arada. <laughs> Hande Erçel makyajı gelir mi ya? <laughs> Hande Erçel makyajı perukla denedim. Zor oldum. Olmuyor arkadaşlar ya. Saçım kahveyken Hande Erçel makyajı değil, Aybüke'nin makyajı yapıyorum. Oluyor, tutuyor. Ama saçım sarıyken Hande Hanım'la hiç benzerliğimiz yok. Allah'tan yok ki linç yemiyorum ama şöyle bir makyajını falan çekeyim de videoya hani iyi bir like alayım falan desem. Çünkü bu da bu aralar akım olmuş. Benzediğin ünlünün bir şeylerini falan, makyajını falan filan. Ama saçım sarı olduğu için olmuyor. Kübra teşekkür ederim. Sağ ol aşkım. Linçlerler. Ya artık aslında öyle bir şey yok biliyor musun? Yani hani zaten insanların çoğu linçlenmeye, ona buna açık. Herkes üretiyor, atıyor, üretiyor, atıyor yani. Bileklikleri göster. Öyle. Arkadaşlar şaka yaptım. Tabii ki de evli değilim. <laughs> Değilim. Yani tabii ki de dediğim yani evli de olabilir ama evli falan değilim yani şu an. Öyle bir şey yok. Şakaydı.
Aa, daha küçük. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ben artık küçük değilim. Ben artık büyük bir ablayım. Daha çok gençsin. Arkadaşlar ölüme mi gidiyoruz be? Ölüme mi gidiyoruz be? Tabii ki erken daha kızlar. Ben şakasındayım. Tepkilerinizi merak ediyorum. Böyle hoşuma gidiyor sizle uğraşmak. Bunu çıkacağını beklemiyordunuz değil mi? Nereden çıktı diyorsunuz şu an. Kardelen teşekkür ederim. Evliliğin ve aşkın yaşı yoktur. Doğru söylüyorsun hayatım. Çok haklısın. Ama her şeyin bir zamanı vardır. Zamanı gelince her şey güzeldir. Birazcık o heyecanlar güzel oluyor. Şimdi mesela biz birbirimizi özlüyoruz. İşte o çalışıyor, benim işim oluyor. Biz sonra buluşuyoruz falan filan. Böyle bir heyecanlı falan o sürecin güzel geçmesi çok güzel oluyor. Öteki türlü heyecanı bir şey kalmaz. Böyle güzel oluyor. En azından benim için bu makul. Yeni insanlar tanımak mı yoksa tanıdığını sandığın insanları tekrardan tanımak mı? Şey gibi gözlerimin gözlerini yolladığım gözlerime bilmem neni bekleseydim falan öyle bir söz var ya. Yani ikisi de değil. Şu an olduğu gibi yaşamak. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, o tür kelime oyunlarında biraz kötüyüm. Kızımın ismini Aybüke koydum. Ya ben bu Aybüke ismine benim bir antipatim vardı bu arada. Çok önceden yani küçükken, küçük yaşlardayken.
Hani bir soruyordum yani, benim adımı niye Aybüke koydunuz? Hani neden Ece Mece değil yani, hani böyle kısa öz, ne bileyim Gamze falan olabilirmiş mesela diyorum. Hani ne bileyim daha böyle anlamlı falan olurmuş benim için. Neden yani Aybüke nereden çıktı falan diyorum bazen. Hatta hala soruyorum ama babam çok istemiş. Aybüke olsun demiş. Kızım olursa adı Aybüke olsun demiş ve Aybüke koymuş yani. Alışmam uzun sürdü arkadaşlar. <laughs> Küçükken mahkeme kararıyla ismimi değiştirmek istiyordum. Böyle şeyler vardı kafamın içerisinde, düşünceler. Sonradan öyle hatta kendime güzel bir nick falan belirledim. Aybükeyim falan yaptım. Çünkü ben şimdi size Aybükeyim kullanıcı adımın hikayesini anlatacağım, tamam mı? Hemen anlatıyorum. Çünkü bana hep soru hani soranlar oluyor. Hatta çevremden falan sonra geçen gün Ahmet falan sormuştu. Onu anlattım ya. Onu anlatmamış daha olabilirim. Neyse şimdi şöyle. Benim adıma çok fazla şekilde sesleniliyor. Yani mesela annem bana Aybike diyor. Hala Aybike diyor. Aybike. İ ile yani. İstanbul'un i'siyle söylüyor. Babam Aybüke diyor. Aybüke yani U ile. U. Tamam mı? Ve arkadaşlarım Aybüke. Aybüke diyordu mesela. Sonra ben hani Aybüke'yim falan diyorum mesela sorduklarında. Aybüke mi, Aybüke mi, Aybüke'yim falan. Öyle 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 kafamda kaldı ve ben nickimi böyle belirlemiştim 2 sene önce. Değiştirsen ne koyardın? Yani bilmiyorum ya, galiba onu da çok düşünmedim ya da küçükken düşündüm. Uzun süredir düşünmüyorum. Ne yakışırdı ki bana? Yani bilmiyorum. Hangi isim yakışırdı ki? Stella. Ama şey Türk ismi gerekiyor. Yıldız. <laughs> Yıldız mı? Aylin. Duru. Sude. Bence Sude bana yakışmaz bence. Bence Sude... Aa. No, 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 no. Tuana. Bence yakışmaz. İsimler güzel isimler bu arada ama bence buna yakışmaz. Bak Aleyna, evet. Aleyna vibe'ım bence de var. Aleyna vibe'ım. Mira vibe'ı da var.
İrem vibe'ım da yok bence. Aslında var gibi de böyle şöyle bir düşün baktım şöyle bir İrem olabilir miymişim diye. Olabilirmişim de. Hande, Melisa, Selinay. Selinay yok ya. Ezgi, evet Ezgi de olabilir mi? Ezgi. Yok ya. Ezgi yok. <clears throat> Hadise yazmış biri ya. <laughs> Allah canını almasın. Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Banu mu? Of, Banu ve yalanları geldi aklıma ya. Yalan makinem benim. Feriha. Burak bak gebertirim seni. <laughs> Yani. Git buradan ya. Ayrıca biz burada kız kıza yayın yapıyoruz. Ne işin var senin? Erkek. Sus. Sus, haddini bil yani. Evet arkadaşlar, tamam. Lütfen. Artık bana isim <laughs> bulmayı bırakabilir miyiz? <clears throat> Tamam yeter artık, yeter yeter. Gidiyorum yarın nüfus müdürlüğüne ve adımı istediğiniz isimlerin hepsini yapıyorum. Ne olur durun. Tamam. Yani o kadar çok yazdınız ki gerçekten SS alacağım. İleride çocuğum mucuğum olursa adını koymam çok kolaylaşacak sayenizde yani. Buraya hiç görmediğim isimler bile yazıldı. İsmim güzel bence de ya. En azından yani Aybüke şey. Ben varım yani. Ben çok Aybüke bilmiyorum. Vardır illa Aybükeler de. Yani hani sosyal medyada ben çok bilmiyorum. Saat kaç kızlar? Sosyal medyada dedim ya. Şey demedim. Celebrity demedim. <laughs> Aybüke Pusat falan yazan vardı o yüzden.
Düğün videosunu at. Nereye atsam acaba diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar sizden küçük bir ricam var. Saatin kaç olduğunu bana yazar mısınız ne olur? Çok olmuş. Ben gidirem dostlar. Dışarı çıkacağım ya, o yüzden gidiyorum. Yoksa vallahi hayatta gitmezdim. Yani burada sabaha kadar konuşurdum. Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Hep böyle doğal kal. İnşallah bir tanem. <laughs> Ya arkadaşlar gitmeden şunu da itiraf etmek istiyorum. Ben popomu yaptırdığım için çok pişmanım ya. Lütfen poponuzu yaptırmayın, tamam mı? Yani poponuzu lütfen yaptırmayın yani. Yaptırmayın ya. Yani dünyanın en gereksiz estetiğini yaptırmışım. Madem bir estetik yaptırıyorsun, git burnunu yaptır, ne bileyim. Yani ben beğeniyorum da burnumu, hani şey için diyorum. Hani git bir değecek bir şey yaptır, anladın mı? Ya gitmişim popoma yaptım. Şimdi o kadar pişmanım ki. Bak gerçekten canım falan acıyor mesela böyle dokunduğumda, oturduğumda falan böyle bazen. İnsanı gerçekten böyle hani sinir ediyor yani. Çok gereksiz bir operasyonmuş ve mesela benim için benim istediğimden daha büyük yapıldı ve fark ettiyseniz benim ön kısmım dışında yanımı bile gören yok yani. Çünkü büyük yaptılar yani, anladın mı? Mesela niye yapıyorsunuz <laughs> bunu bana, niye yaptınız yani? Hani, ve pişman olduğum bu hayattaki gerçekten tek şey bu olabilir yani. Bu olabilir. Aldırmak istiyorum. Nasıl popomu enjekte edilen yağı geri aldırabilirim? Alın popoyu, alın benden. İstemiyorum. İstemiyorum artık, istemiyorum arkadaşlar yani hani <clears throat> şimdi şöyle, ben eski bir sporcuyum, tamam mı? Övünmek gibi olmasın ama yani. Neyse. Ve o yüzden ben hani uzun boylu falanım, tamam mı? Normalde baktığında yapılı uzun boylu bir kızım ve Baseni mi çok büyük <laughs> yaptılar. Yani çok dikkat çekiyor. Bu kadar gerek yok bu kadar dikkat çekmesine. Ben daptar giyinemiyorum. Ben dar elbiselerle sokağa çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum gerçekten. Rahat etmiyorum kendimi yani. O yüzden yaptırmasaydım diyeceksiniz. Evet yani yaptırdım, bir gaflete kapıldım. Ne yapayım yani. O zaman da o popülerdi. Ben de popüler kültürün kölesiyim ve yaptırdım. Pişmanım şimdi de. Herkes pişman. Başka kim pişman? Ha şeyi görmüştüm, evet, Danla Bilic'in şeyini de görmüştüm. Açıklamasını Twitter'a yazmışlar. Bu da pişmanmış. Ama benimki farklı bir şey. Ben de pişmanım ama yine de yani hani gerek no. Gerek yok yani. Düşünen varsa bana, çünkü bana yazan insanlar var. <clears throat> Yaptırmalı mıyım şöyle böyle falan filan. Yaptırma. Zaten yaptırma. Bence bana kalırsa zaten dudak dolgusu yaptırıp pişman olmuş bir insan da olarak söylüyorum ki hala dudak dolgum var dudağımda. Bana kalırsa dolgu da yaptırma. Çünkü baktığında zaten dolgu büyüten bir malzeme, tamam mı? Mesela ben şunu hiç anlamıyorum. Benim bir kız arkadaşım var ve düzenli olarak sürekli mesela benim burnumdan bir tık daha kemerli bir burnu var orijinalinde ve şu tarafına, yani şu tarafına o düzenli olarak bir ayda bir, iki ayda bir falan dolgu yaptırıyor. Ve ben de diyorum ki hani bak, dolgu büyüten bir malzeme ve o dolgu kaçabiliyormuş da böyle hani beyine kadar yani ve ciddi gerçekten şekilde zarar görebiliyormuşsun. Neyse yani hani bu büyüten bir malzeme, burnu olduğundan giderek aslında büyüyor ve farkında değil. Dümdüz duruyor ama büyüyor. Atıyorum mesela çenenize yapıyorsunuz, çeneniz uzuyor. Upuzun oluyor falan veya işte burası böyle şey oluyor. Dudağınız zaten çok büyük oluyor. Misal benim dudağım yani bir senedir mesela asla erimiyor. Asla. Şu an yine bir erimiş hani şey hali. Şöyle. Mesela alt dudağım erimiyor. Alt dudağım zaten orijinalinde de kalın olduğu için benim kendi dudaklarımda alt dudağım kalındı. Ve o yüzden de kalın da olduğu için zaten kolay kolay erimiyor. Ve hani gerçekten çok büyüten bir malzeme, tamam mı? Yani gerek yok. Her yerini büyütüyor yani dolgu senin. Dolguyu bence kapatalım kızlar ya. Dolgu hayatımızdan çıksın ya. Ne olur ki yani dolguyu kapatsak. Bir ara çok popülerdi mesela dudak dolgusu yaptırmak. Herkes gidiyordu dudağını yaptırıyordu. Geçiyordum bütün videoları hep işte bugün dudak dolgusu yaptırıyoruz. Bugün işte bir şey sürüp dudağına krem falan sürüp. Herkesin videoları full bundan oluşuyordu.
Şimdi görmüyorum da, çok görmüyorum da yani. Bitti zaten artık bence bunun da popülaritesi. O yüzden bence düşünen varsa ya çok dikkatli bir şekilde hafif yaptırın ya da yaptırmayın derim. Çünkü doktorunuzun falan eli ayarı kaçıyorsa eğer son pişmanlık neye yarar oluyorsunuz? Botoks zaten yani <laughs> bilmiyorum arkadaşlar ya, o konulara hiç girmek istemem yani. Bence de. Beycim. Bence de. Kesinlikle katılıyorum. Burada chatte kavga edenler var. Bişektomi nasıl sence? Bişektomi ha. Bir dakika dur. Şey. Göz şeyiyle karıştırdım pardon. Bişektomi bilmiyorum ya. Gamzesi olanlar için kötüdür yani. Yapmak büyük ihtimalle. Çünkü bir zarar falan verebilir. Allah'ım sivrisinek girdim. O, hepsi zararlı, hepsi kötü. Ben sadece yaptırıp pişman olduğum şeyler için size konuşmak istedim. O detaya girersek çok fazla şey var ve aslında baktığında hepsi sağlıksız ama yaptırıp pişman olduğumdan bahsetmek istedim size. <clears throat> Ya en azından ne bileyim belki bir kişiye faydam olur ve yapmaktan vazgeçer ve kendini bozmaz, kendi güzelliğini diye düşündüm. Çünkü gerçekten bir kere dudak dolgusu yaptığında eriten arkadaşlarım var, eriten arkadaşlar var. Görüyoruz yani asla orijinal dudaklara falan sahip değiller, eski dudaklarına. Gene kalın, gene kalın. Hepsinin eski videoları var, duruyor yani. Aynı dudaklarımı değil, gene dudağınızda dolgu var. Çünkü alışmışız o şeye, dudak dolgusuna. Gerçekten orijinal olan her şey çok çok daha güzel. Ben çok pişmanım. <clears throat> Ama en çok arkadaşlar BBL'den pişmanım. Yani gerçekten BBL bir bilmiyorum ya. Bence bir şey yani. Ve izleriniz oluyor. İki tane nokta böyle diren izleri. O direnler biliyorsunuz, direnleri, kablolar var içerisinde. Vücudunuzun içine kablolar giriyor. 40 santim falan herhalde onlar. 40 santim miydi? Öyle bir şeydi.
Çekerken zaten acı çekiyorsun. O direnleri hemşir veya hemşire çekerken zaten acı çekiyorsun. Vücudumda iki tane delik kalıyor yani. Hani onlar kapanıyor tabii ki de ama iz olarak kalıyorlar ve genelde insanlar bunları yaptıran işte Hollywood yıldızları vesaire falan bir şeyler de yaptırıyorlar bunun üzerine. O izleri de kapattırıyorlar bir şekilde falan ama bizim için mesela biz normal insanlar için, halk için sıkıntılı işlerle o izler mesela orada kalıyor ve üzülüyorsun öyle gördüğünde kendine. BBL ne? İşte benim yaptırdığım arkadaşlar, bir ara full konuşmuştunuz ya <laughs> kötü insanlar için de full konuşuyorlardı ya hani sen poponu yaptırdın, <laughs> onu yaptırdın, bunu yaptırdın. Popo estetiği BBL. Vallahi arkadaşlar sağlık açısından, mağlık açısından, ne açısından olursa olsun her şeyi doktorunuza danışın yani. Ben size şimdi burada yaptırdığım şeylere karşı pişmanlık duyduğumu söylemek ve bilinçlendirmek istedim size. Ve hani gerçekten mümkünse mesela eski haline döndürmek için ben de elimden geleni yapacağım şu işlerim <laughs> düzeldiğinde. Çünkü beni rahatsız eden bir şey. O yüzden anlatmak istedim. Onun dışında yaptırın diye tavsiye edeceğim hiçbir şey zaten yok, olamaz da yani mümkün değil. Size asla böyle tavsiyeler vermek istemem. Yaptırmayın olarak söylüyorum. Başıma geldi. Ben yandım. Siz de yanmayın kızlar. BBL ve dudak dolgusu. Lipo. Yani lipo olarak değil, ben BBL yaptırdım. Lipo olarak bir şey diyemiyorum. Ama ya bununla ilgili daha bir şey demeyeceğim çünkü ekstra bildiğim bir şey yok. Memnun değilim hayatım, onu söyledim.
Üzgün görünüyorsun abla. Yok ya, değilim üzgün. Üzgün değilim. Nasıl üzgün olayım? Tintlerimiz çıkıyor. Ay bacağım uyuştu kızlar. Yatakta yayın açtım size ve benim dertler. Yo, üzmem de. Gayet sakin bir hayatım var. Gerçekten yani maşallah diyeyim de <laughs> lütfen. Sakin bir hayatım var ya. Düzenli bir hayatım var işte ama tabii bu düzeni pek sizle paylaşmıyorum bu aralar. Bunun için de özür dilerim. Dediğim gibi sadece psikolojik olarak böyle işlerim aksadığında ve yavaş gittiğinde çok çok üzülüyorum. Çok sinirim bozuluyor. O yüzden hiçbir şey yapasım gelmiyor falan. Öyle yani. Ama düzelttik ve hallettik. Bu hafta içinde tintler çıkıyor. Çok tatlı böyle. Aparatını da göstereceğim size. Bu şekilde. Böyle kalın bir aparatı var. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Şey böyle güzel yani aparatı falan. Tatlı. Hatta şöyle kıvamını da görün. Gösterebilir miyim acaba? Böyle. Çok tatlı yani. Çantanıza falan atabilirsiniz. Atıp çıkarsınız. Çok tatlı böyle bir yapısı falan da bu şekilde. Kokusu da güzel. <clears throat> Renkleri de çok güzel. Gerçekten çok güzel. Çok verimli bir ürün en azından. Çok güzeldir evet. Çantanızı atıp çıkabileceğiniz bir ürün. Çok tatlı bence. Ambalajı tatlı, hoş yani. Yazılarında böyle markayı göze sokmak istemedim. Küçük tuttum. Kapağı ve aparatı da çok tatlı. Bunları yurt dışından getirttik. 3 ay falan bekleme süresi oldu. Bu ürünler için 6-7 aydır zaten uğraşıyorum. <clears throat> Nişan yüzüğü değil hayatım bu. <laughs> Bu yüzüğün takımı.
Arkadaşlar ben gidiyorum çünkü saat geç olmuş ve işlerim var. Birazcık ve evi de toplayacağım. Çünkü akşam maç izleyeceğim. Sizi öpüyorum. Kocaman. Sizi çok seviyorum. Daha sık yayın açacağım bu arada. Daha çok sohbet edeceğiz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.